Direkt gördü ya. Direkt adama gitti aynen. Ben direkt bildirdim.
M dört mermisine.
Bak kankam kamuflajlı, kamuflajı var bunlarda.
Öne geç sen öne Mete.
Onu alırsanız bunları sikersiniz. Kamuflajlıya odaklansın.
<laughs>
Ha, başlıyorlar reis.
Geliyor geliyor. Bizim adam da hile kanki.
Aynen ha.
Bizim adam da eğim açtı şimdi, bekleyin.
Et, ettik ettik kanka.
Aynen aynen. Bak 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 geç geç geç.
Amına koyayım. <laughs>
Baksana amına koyayım.
Bizim adam hile açtı bak. Kerem var bize.
Kanka, kanka senin arkadaşa söyle kamuflajlıya alsın.
Alamaz alamaz. Adamın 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 hilesini gördü.
Kanki bomba çek. Bomba çek kanki, bomba çek. Yaklaştırma.
Adam,
Bomba çek, bomba çek, fırlat kanki üstlerine.
Et, ettik ettik kanka biz.
adam geldi geldi.
Lan çeksene bombayı amına koyayım.
Yerini biliyor.
Lan.
Yer, yerini biliyor biliyor söyle.
Öldün amına.
Nasıl ya? Çocuklar ya.
Amına koyayım, sola bir tane bomba atacaktın. Solda ikisi patlayacaktı, buna teke teke düşecektin. Mal gibi oyun oynadın lan. At iki.
Orospu orospu.
Et kanka.
Report etsene, banlanmaz.